Yeniden merhabalar. sekiz Aralık Salı Şampiyonlar Ligi bültenimize hoş geldiniz. Kısa bir ara vermiştik ve aranın ardından yine sizlerle birlikteyiz. Yorumlarımıza, tahminlerimize bakacağız tabii ki ama biraz dinlenme fırsatı buldum arkadaşlar. Özellikle teknolojiden ben kadar anlamayan biri için güzel oldu. Çünkü videolara böyle iki üç saat sürebiliyordu montajı falan. Bayağı bir yoruluyordu. Zamanımı alıyordum benim açımdan da. İzin aldım şöyle bir. E, izin kullandım. E, iki gün kadar. Bundan sonra bakarız, duruma göre devam ederiz, etmeyiz arkadaşlar. Biz hep burada olacağız tabii ki. Katıl grubumuzdaki destekçilere tahminler vermeye devam ettik. Zaten geçen haftadan bu yana fena sonuçlar da almıyorduk. E, üçte ikiler, dörtte üçler kupon tutan kuponlarımız vardı. Ve en son sizlere çektiğim videoda üçte üç gibi de tam isabet yakalamıştık. bir yetmiş beş, iki, iki elli gibi oranların benim size söylediğim maçlarda hepsi tam isabet gelmiş oldu. Cuma boş geçtik. Cumartesi video çekmedik ama katıl grubumuzdan tahmin yaptık. Çok güzel oranları vardı. dörtte üç gibi isabet yakaladık. Ee, güzel maçlarımızı da bildik yine değerlendiren birçok arkadaşımız olmuş. Pazar günü ise e, sekiz maç tahmini yaptım. Gelmeyen maçlarımı söyleyeyim ki çok gelen maç oldu. Onlar hakkında tekrar uzatmaya gerek yok ama gelmeyen maçlarımız hangisiydi biliyor musunuz arkadaşlar? Denizli Fenerbahçe maçına iki buçuk üst demiştim. Ee, biliyorsunuz artık iki sıfır iken kaçan penaltıyı mı söyleyeyim, iki sıfır iken Fener'in attığı ince bir çizgi vardan dönenimi söyleyeyim, Fener'in on kişi kalması falan bir şanssızlık oldu orada yani iki buçuk üstü olmaması mümkün değil. İlk yarıdan iki gol çıkmış bir maçın ama işte bu oyun içerisinde mümkün değil ya da olmayacak bir ihtimal gibi gözükse de her zaman o dediğimiz şans faktörü var. Biraz da şans yanınızda olacak. Hatta bizim çok fazla şansa ihtiyacımız olmuyor. Az biraz bizim yanımızda olursa da çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Diğer maçımız Roma Sassuolo maçıydı. Üst tercihlerine falan gitmedim tabii ki maçın. Direkt bir taraf bahisine gitmiştim. on kişi kalmasına rağmen özellikle ikinci yarıda daha iyi oynayan, çok fazla pozisyon bulan Roma ki bence tartışmalı penaltısı da verilmedi o maçta. E, galip gelemedi. Kaçan tercihlerimiz bunlar. Birçok maçımız işte Juventus maçını mı anlatayım yoksa Antalya maçı vesaire, çifte şanslarımız güzeldi falan. Bu şekilde değerlendirmelerimiz oldu. E, sekizde altı gibi yanılmıyorsam bir isabet yakalamış olduk. E, orada da kazanan, değerlendiren birçok arkadaşımız mesaj atmış. Ben de onları tebrik ederim ve göstermiş olduk ilgiden dolayı, kanalımıza vermiş oldukları destekten dolayı da bir kez daha teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelerimize de bu arada hoş geldiniz diyorum. Mutlaka önceki videolarımızdan izleyebilsinler. Kanalımızla ilgili belli başlı çıkarımlar yapılıyor, yapılabiliyorsa o şekilde abone olsunlar. Çok aboneye müthiş izlenmelere hiç gerek yok. Samimi bir şekilde yola devam etmek istiyoruz. Saçma sapan başlıklarla umut dağıtmıyorum. Her şeyden önce mesleğim bir eğitimci olduğu için, eğitimci olduğum için arkadaşlar ben burada hayal satmıyorum. Bu işin içerisinde şans faktörü olduğunu her zaman söylüyorum. Ve kesinlikle on maçtan üçü falan bilindiğinde bu üç maçı alsaydınız şu oranı yakalıyordunuz, şunu şöyle yapsaydınız böyle yapıyoruz demiyorum. Başarıdan, başarısızlıktan bahsediyorum. Başarısız olsak da verdiğim maçta ertesi gün mutlaka analizini, yorumumu yapıyorum sizlerin yanında. E, şeffaf olmaya çalışıyorum. O yüzden belki bir iddaa tahmincisinden çok fazla istemi-, duymanızı istemeyeceğiniz şeyler de duyuyorsunuz. E, her zaman diyorum burası umut kapısı değildir. Aman bunu unutmayın diyerekten çok da vaktinizi almayayım. Zaten birçok sarmıştır buralarda. Biz sabırsız milletiz çünkü dinlemeyi de çok fazla sevmeyiz. Şöyle bültenimize, maçlarımıza bakalım.
Evet, önümüzde üç maçı yorumlayacağız. Diğer maçları da video sonunda kısa kısa değineceğim. Hemen hemen hepsi hakkında fikirlerimi söyleyeceğim. Ama inandığım ve güvendiğim tercihleri şöyle sıraladım sizlere. Bakalım sonucunda neler yaşayacağız hep beraber göreceğiz demeden önce şöyle beyinleri biraz yüklenelim arkadaşlar. Bakın bunlar bizim motivasyonumuzu artırıyor. Kazanırız, kaybederiz. Eğer yani bir dizi izliyorsunuz, yani böyle bir merakla beklediğiniz. E, tahmin işi de böyle, bu iş bitmeyecek. Maçlar bitmediği sürece tahminler de bitmez zaten. Ben olurum, başkası olur ama tahmin işi mutlaka televizyonda olacak, gazetede olacak, bir yerlerde olacak. O yüzden de e, beğenilerimizi aynı seviyelerde tutarsak, düşmeden devam edersek bence hepimiz açısından daha güzel olur diyelim. Bize de biraz moral, motivasyon olur. Bunu ekstradan söylemek istiyorum açıkçası. Evet, Lazio Kulüp Brugge. Şimdi maç öncesine baktığımızda Kulüp Brugge için Şampiyonlar Ligi'nde iddiasını devam ettirmek istiyorsa İtalya deplasmanında galip gelmesi lazım. Lazio'nun beraberlik alması durumunda da gruptan çıkıyor. Zaten alttan tehdit eden bir takım da yok Kulüp Brugge'de. Zenit'in de bir iddiası olmadığına göre Avrupa Ligi de garanti. Yani buradaki e, Kulüp Brugge galip gelirse gruptan çıkacak. Lazio üçe düşüyor bu şekilde olursa arkadaşlar. O yüzden Lazio'da beraberlik yatıyor. Yani maç öncesine baktığımızda Kulüp Brugge'den ne bekliyoruz? Daha ofansif bir oyun oynamasını bekliyoruz. Daha çok Lazio kalesine yüklenmesini istiyoruz. Ama Kulüp Brugge bekliyoruz, daha doğrusu <laughs> istiyoruz demeyeyim. Ama Kulüp Brugge'un da e, bence böyle maç başı itibariyle çok saldırmadan çok böyle ilk yarıyı hani e, bulacağı birkaç pozisyon değerlendirme havasında çok riske almadan gidebileceğini, ikinci yarıda daha çok riskler alabileceğini, gol bulamaması durumda sıfır sıfır giden bir maçın atmosferine düşünürsek e, daha fazla ikinci yarı risk alır gibi geliyor. Çünkü Kulüp Brugge defans yapmasını da iyi bilen ekiplerden bir tanesi bence, yani bakmayın attığına yediğine. Burada yine sakin kalmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Lazio cephesine bakarsak Lazio'da biz bir an önce galip gelelim bu işi bitirelim demeyecek tabii. Rakip üstüne geldikçe bulacağı özellikle hızlı hücumlarla bence gol aramaya çalışacak. Çok fazla maç başı itibariyle baskın gözükmeye de bilir Lazio. Çünkü beraberlik dedik ya, alsa yetiyor onlara diye. Fakat arkadaşlar benim inandığım tercih şöyle bir senaryo düşünüyorum. Bu seviyeleri en azından Kulüp Brugge'e göre daha iyi oynamasını bilen takım Lazio'dur. Daha tecrübelidir. Avrupa tecrübesi, Şampiyonlar Ligi tecrübesi her zaman bir takımın kültürlerinde önemli yer arz eder. Yani final aşamalarında bence Lazio'nun bir tık daha Kulüp Brugge'dan burayı daha iyi oynayabileceğini, daha sakin kalabileceğini maç genelinde düşünüyorum. Yani bilmiyorum, özellikle ikinci yarıda bu maç çözülebilir gibi geliyor. Böyle Lazio'nun hızlı kontralarla Kulüp Brugge kalesinde gol bulabileceğini düşünüyorum. O şekilde maç geçecek gibi duruyor. Sonuca bakarsak da bir altmıştan Lazio galibiyeti diyorum. Bunu da e, Kulüp Brugge'un özellikle hani bir puan yetmemesinden dolayı rakip kalede daha çok oynayabileceğinden dolayı Lazio'nun hızlı hücumlarıyla gelebilir diyorum. Bu yönde etkili zaten ayakları var. Hepinizin bildiği gibi o golleri atabilecek ve o pozisyonları bulacak bir kadrosu da var. Lazio galibiyetine gideceğim. iki buçuk alt ve iki buçuk üst tercihlerini bilmiyorum. iki buçuk üst olması normaldir. Kulüp Brugge'un gol atması falan da maç gelesi kesinlikle sürpriz değil. Yani iki birlerde, üç birlerde, belki iki ikilerde maç da olabilir. Belli olmaz ama ben böyle iki buçuk üstü bir elden risk atmak yerine direkt Lazio galibiyeti olabilme ihtimalini daha çok gördüğümden dolayı bu tercihe gittim. Sizin de aklınıza yatıyorsa, mantığınız böyle bir tercih alıyorsa tabii ki de değerlendirebilirsiniz.
Evet, şimdi arkadaşlar saat yirmi üç maçlarına baktığımızda elimizde ne var? Bizim grubumuzdan bir maç var Başakşehir'in. Leipzig Manchester United. Tabii maç öncesinde kağıt üzerinde çok zor bir maç gibi duruyor açıkçası. Kaybeden veda edecek. Beraberlik durumunda ise Manchester'ın ikili averajı daha iyi olduğundan dolayı Leipzig'in daha üstünde yer alacak. Çünkü maç öncesine baktığımızda arkadaşlar bu grupta puanlar eşit olarak gözüküyor. Yani e, güzel maç izleyecek gibi duruyoruz ki bunu yorumu yaparken Paris'in Başakşehir'i geçebilme, zaten yenebilme ihtimali üzerinden konuştuğum için arkadaşlar e, Paris'in on iki puanla bitireceğini grubu düşünüyorum. Şimdi son izlediğimiz Leipzig açıkçası e, Şampiyonlar Ligi maçlarına baktığımızda çok istikrarlı, aşırı istikrarlı sonuçlar aldığını söyleyemeyiz bence. Mesela işte bir e, Manchester'a deplasmanda yenilmesi, bence beş gol yemesi bir hayal kırıklığıydı açıkçası. Sonrasında Başakşehir deplasmanında en son izlediğimiz keşke doksan artı gol yemeseydik de bir puan alsaydık, hak etmiştik de aslında. üç gol yemesi, yani özellikle defansında yaptığı zaaflarla göz, ön, göz önüne çıktı Leipzig'in. Yani ben e, bu sene evet son Bayern Münih maçında da mesela üç üç berabere kaldılar. Fena sayılmayacak bir oyun oynadılar ama e, Leipzig'in henüz daha böyle taraf bahisini almakta korkmuyor değilim arkadaşlar ki belki de e, şu anda dünya üzerinde en istikrarsız top oynayan bir takımla karşılaşıyor onlar da Manchester United. Açıkçası bu da kapalı bir kutu işte. Deplasmanda onu yeniyor, kendi sahasında yeniliyor falan fıstık, birçok sürpriz sonuçları imza atabiliyor. Özellikle futbolcu istikrarı açısından da bir maçta çok iyi oynayan bir oyuncusu öteki maçta iyi performans sergileyemiyor. Yedekten biri geliyor maçı çözüyor falan. Değişik şeyler yapıyor Manchester United'da bu konuda. Yani zor geçebilecek maç düşünüyorum. Şöyle bakıyorum bu maçlara. Final havasına geçecek maçlar. Maç başı itibariyle skor bir takıma yetmiyor. İşte sürekli mesela Leipzig gol atsa Manchester gol arayacak. Manchester gol atsa Leipzig gol arayacak. Final maçı olduğundan dolayı, alternatifsiz maç olduğundan dolayı. O yüzden heyecanlı ve zevkli maç olabileceğini düşünüyorum. Bol bol pozisyon izleyebileceğimizi de düşünüyorum maç genelinde. İki takımın defansına da aşırı derece güvenmiyorum açıkçası. Yani çok katı bir defans da uygulamayacaklarını düşündüğümden dolayı aslında iki buçuk üst oynamayı seven biriyim ama bu maçta böyle üç sıfır dört sıfır gibi sonuçlar yerine yani ne bileyim olursa taraf bahisi galibiyetinin iki birle üç birle belki iki ikilik maç olur falan. Öyle maç beklenmeyenlerle karşılıklı gol var tercihi alınabilir geliyor bana arkadaşlar. iki buçuk üst oynamayı seviyorsanız da direkt iki buçuk üstte de gidebilirsiniz. Yani muhtemel belki takım on kişi kalır falan, diğeri attıkça atar ve öyle bir sonuç da elde edilebilir ama ben karşı gol var olabileceğini düşünüyorum açıkçası maçın. O yüzden de bir kırktan risk atılabilir bir tercih olarak gördüm. Ee, siz de böyle olabileceğini düşünüyorsanız karşı gol var alabilirsiniz diyorsanız bir kırk ikiden de iki buçuk üstte tercih edilebilir. Maç genelinde iki buçuk üstü olmazsa ya da karşı gol var olmazsa bile sanki çok fazla pozisyon izleyebileceğimiz bir maçmış gibi duruyor. Seyir zevki özellikle saat yirmi üçte izlenmesi ve iddia, iddiaların devam etmesi bakımından en keyifli maç olarak duruyor Leipzig Manchester United maçı.
Evet, temsilcimizin maçına geldik. Paris Saint-Germain Başakşehir. Ya aslında arkadaşlar çok yorumlamaya da gerek yok. İddiamızdan falan şundan bundan bahsetmeyeceğim. Zaten Paris Saint-Germain'in yenmesi gereken bir maç ve yenebileceklerdir. Çok fazla Paris'in Başakşehir'den çok kaliteli olduğunu, işte müthiş ayaklarının olduğu falan bunları anlatmayacağım. Ama burada e, bir sıfır beş maç sonuna oran vermiş. Yani ne bileyim, e, risk, ya bunu yazmaya değmez. Yani hani bir sıfır beşi yazmaya değmez. Burada alınabilecek iki tane tercih var aslında. Handikaplı Paris galibiyeti mi, ilk yarıdan Paris galibiyeti mi? Yani bunun ikisinin olmasını çok muhtemel görüyorum. Hem handikaplı Paris galibiyetinin hem de ilk yarıdan Paris galibiyetinin. Ama e, oran riskine bakarsak da bir otuz, yani bir yirmi sekiz gibi oran vermiş ilk yarı Paris'in galibiyetine. Böyle bir tercih değerlendirilebilir olarak duruyor. Handikapın oranı çünkü bir yirmide kalmış. En azından bir yirmi sekizden e, yanına güzel bir oran alındığında biliyorsunuz çok değerli oran oluyor bu bir yirmi sekizler bir otuzlar. Bence ilk yarı bir sonucu riske atmaya değer olarak görüyorum. Şu şekilde de arkadaşlar aslında bu maçın ilk yarısında da e, umarım yani Başakşehir de atar falan ama bir buçuk üste gitmesini de çok muhtemel görüyorum. Yani böyle ilk yarıdan iki sıfırlık falan Paris galibiyeti bekliyorum açıkçası. bir elli sekizde oran vermiş ilk yarı bir buçuk üstüne. E, dileyenler bunu da değerlendirebilir. İlk yarı bir buçuk üstü alanlar için umarım e, Başakşehir'in de golü, hatta golleri gelir diyelim ama açıkçası buradan gol atmak, goller atmak, puan almak, puanlar almak çok zor olarak duruyor maç öncesinden. Umarım yanılan biz oluruz. Temsilcimiz bizi gururlandıracak bir sonuç alır ama benim mantığım ilk yarıdan bir ve handikaplı bir olması yönünde bu maçın. Evet arkadaşlar, üç maç bu şekilde yorumladık. Lazio Kulüp Brugge maçına bir altmış orandan ev sahibi galip gelebilir diyoruz. Leipzig Manchester United maçına karşı gol var olması çok muhtemeldir diyoruz. İsteyenler iki buçuk üst alabilir diyoruz. Paris Saint-Germain Başakşehir maçına da ilk yarı bir ve handikap birler idealdir diyoruz. İlk yarı bir değerlendirmesi oran riskine göre daha fazla olduğundan dolayı da tercih edilebilir diyoruz. Bunları tabii kuponlaştırabilirsiniz e, isterseniz. Yani e, birçok oran elde edebiliyorsunuz. Şöyle baktığımızda üç maçı bile kombinlediğinizde e, üçe yakın bir oran elde ediyorsunuz. Ya da bir tanesini çıkarıp iki civarı, yine bir seksen bir yetmiş civarı oran riskinize göre kuponlar oluşturabiliyorsunuz. Yani şu şekilde yapmayı uygun gördüm. Bakın e, kesinlikle işte katıl grupları açıldı, işler parayı dök diye bir yorum istemiyorum arkadaşlar. E, şöyle son dakikalara kala vesaire artık bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Çıkardığım maç öncesinden, bir gün öncesinden üç dört maç, beş maç olur ya da e, bir kadrolarla vesaire bakıp e, en azından maç saatine bir saat, bir buçuk saat kala da ideal tercihler olarak mesela bir maç olur ya da bu seçtiğim maçlardan farklı değil. iki maçı kombinleyip iki oranlı tercihlerimi kupon olarak orada da vereceğim yine arkadaşlar. Orada vereceğim daha doğrusu. O şekilde bir çalışma yapmayı uygun gördüm. Ama diyorum biz orada iki, bu üç maçtan ikisini seçeriz. Siz farklı iki maçı seçersiniz bu üç maçtan. Belki sizin gelir, bizim gelmez. Kesinlikle oranın bir ayrıcalığı, çok büyük farklılıkları yok. Ben sadece böyle bir tercih, böyle bir çalışma yapmak istedim. Bu üç maçta idealdir olabilmesi en muhtemel maçlardır. Siz iki oran arıyorsanız dediğim gibi bu üç maçtan iki tanesini falan değerlendirebilirsiniz. Öyle çıkarımlar yapabilirsiniz. Artık herkes hangi oranları istiyorsa, hangi tercihleri istiyorsa diyelim. Hemen şöyle diğer maçlarımıza da bir de bakalım. Zenit, Borussia Dortmund.
Chelsea, Krasnodar, Rennes, Sevilla, Dinamo Kiev, Ferencvaros, Barcelona, Juventus maçları var. Zenit Dortmund maçını ya ben Dortmund varsa tahmin yapmaktan bile yani nefret eder hale geldim. Sevmiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Sizler de Dortmund'u aldıkça e, sizi şok etmeye devam edebilir. Hatta daha başlamadı. Yakında şunlara da başlar. iki sıfırdan maç verme ya da işte e, iki sıfır rakip öndeyken maç alma falan gibi değişik sonuçlar elde edebilir. Dortmund'a güven olmaz bu iddaa oyunlarının içerisinde. O yüzden yorum yapmayayım. Zenit bir gol atarsa hiç sürpriz olmaz. Ev sahibi sıfır buçuk üstte falan girebilirsiniz. Chelsea Krasnodar maçı iddialı bir Chelsea beş sıfır yenerdi bu maçı ama e, prestij açısından çıkacak. Tabi Şampiyonlar Ligi arenası olması açısından istatistiğe falan da oynayabilirler. Rotasyonlu bir kadro olacak olsa da Krasnodar'ı yenmeye yener. Yani çok büyük sürpriz olmaz ama bir on sekiz orandan risk atmak istiyorsanız atabilirsiniz. Rennes Sevilla maçına baktığımda yine prestij maçı olacak gibi olacak bir maç duruyor açıkçası. Yani burada da e, yani Rennes bir sıfır çifte şans denenebilirim bir otuz beşten. Yani çok zor bir tercih. Taraf bahis açısından çok zor arkadaşlar. Gol bahisleri de takımların bir yani ilk on on beş dakika izlemek lazım. Belki canlıdan girilebilir buna da bir şeyler. Maç öncesi çok zor duruyor. Dinamo Kiev Ferencvaros maçı mükemmel bir Avrupa Ligi e, maçı olacak. Kalma maçı olacak. Yani kağıt üzerinde Dinamo Kiev favori gibi olsa da zor geçebileceğini düşünüyorum. Ferencvaros'un gol atması falan da e, benim açımdan sürpriz olmaz. Karşı gol varın oranı bir altmış beş. Risk atarım diyorsanız da atabilirsiniz ama yine zor maçtır. Kolay geçmez. Barcelona Juventus belki kağıt üzerine baktığınızda en zor maç olacak gibi. Yani iddialı olsalar da en zor maç bu olurdu ve en güzel maç bu olurdu ve herkes bunu izlerdi hemen hemen. Ama biraz daha prestij maçına döndü bu maçta iki takımın da gruptan çıkmasından dolayı. Yine de heyecanlı, zevkli maç olabilir diye düşünüyorum. Tabii lig performansı Barcelona hayal kırıklığı olsa da Şampiyonlar Ligi'nde fena sayılmayacak performans sergiliyorlar. Juventus da aynı şekilde diyebiliriz açıkçası. Hatta aynı şekilde diyemeyiz. Juventus Şampiyonlar Ligi performansı da çok fazla beğenmedim ben. Oynadığı futbolu falan. Yani burada da Pirlo sorgulanmaya başlar diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda bir doksan Barcelona'ya oran vermiş. Belki risk atmaya çalışanlar riske atabilir bunu. Hatta bir sıfır çifte şansına da baktığımızda bir otuz, pardon bir yirmi gibi, bir yirmi iki şu anda oranlarımız, bir yirmi iki gibi oran var. İdeal kuponlarınıza falan da eklemeler yapabilirsiniz. Yani çifte şans bakımından baktığımızda Lazio Kulüp Brugge bir sıfır çifte şans bir on beşlerde bunu değerlendirebilirsiniz. Barcelona Juventus'ta bir sıfır çifte şans belki de bu da atılabilir. E, farklı bir çifte şans tercihi de Dinamo Kiev'in belki bir sıfır çifte şans risk atılabilir. Bunlar olabilir diyorum. Zaten videoda elimden geldiği kadar da diğer önemli ideal maçlarımızı yorumlamaya çalıştım. Benim yapmış olduğum tahminler, yorumlar, analizler bu şekilde olacak. Umarım hepimiz açısından güzel ve şanslı bir salı günü olur diyelim. Sonraki bültenlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.